Evet efendim, Macaristan M1 otobanında Mol Petrol'den herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz. Evet, Macaristan Temmuz ayında da böyle olursa ciddi anlamda büyük sıkıntı var. Neden büyük sıkıntı var? Şu an M5'te iki yerde trafik durmuş.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar.
Görüyorsunuz biz şu an M1 otobanındayız. M0'dan çevre yolundan M1'e geçtik. 3 kilometre 4 kilometre sonra Mol Petrol var. Burada trafik durmuş. Görüyorsunuz karşı tarafı. Bu güzergah, karşı güzergah Türkiye gidiş yönü. Şu araçların geldiği güzergah ise Avrupa dönüş yolu. Bakın trafik burada bir kilitleniyor. Çevre yolunda da iki yerde kilitleniyor. M5'te iki yerde kilitleniyor. Eğer tabii ki Mayıs ayındayız daha. Temmuz ayına kadar eğer bu yol çalışması bitmezse büyük sıkıntı var efendim. Bu yıl Macaristan'da bayağı beklemeler olacağı benziyor. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerde yol çalışması var. Macaristan komple M1, M0, M5 Türkiye yönünde. Evet, görüyorsunuz. Avrupa dönüş yolunda da şu ana kadar iki yerde yol çalışması vardı ama o kadar trafiği etkilemiyor. Ama bakın Türkiye'ye gidiş bu. Karşı yol. Bayağı yoğun. Aşırı yoğun yani. Bayağı da demeyelim. Burada en az bir 200 saat belki daha fazla bekleme olur. Gümrük gibi mübarek. Şuna bakın, trafiğin arkası falan kesilmiyor yani. Sadece çevre yolunda bir 3 kilometre sıra vardı. Bir de 2 kilometre ilerlemiyor. Yavaş yavaş. Evet. Burada biraz duralım. Hem gösterelim size. Şöyle. Bakın. O arka taraf Allah bilir nerede. Evet, otobanlarda akaryakıt fiyatları 636 forint. Dizel 630 forint. Şehir içinde 580, 570, 560 forine kadar değişiyor. Tabii ki petrolüne göre. Evet.
Macaristan sıkıntı. Bu yıl eğer böyle devam ederse tabii ki bizler de bakalım Macar sayfasına bir yol çalışmaları ne zaman bitecek? Görüyorsunuz. Oo, arka taraf var ya. Düşünün Temmuz ayında da böyle olduğunu, bir de tabii ki insanlar memleket sadece Türkiye'ye değil, Makedonya'ya gidenler, Yunanistan'a gidenler, Sırbistan'a gidenler, Macaristan'a gelenler. Şu trafiğe bakar mısınız? Her karşı taraf tamamen felç. M5 felç. M0 felç. Bakalım şimdi M1 felç. Tabii ki bu kısım daha Tatabanya'ya gelmedik. Yaklaştık yalnız. Tatabanya bir buradan herhalde 40 falan var. Evet, görüyorsunuz.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından 10 Euro'ya indirerek 7/24 yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.